Tekrar bir denemedeyiz. Allah! Allah Allah!
Ne oluyor lan?
Başardım!
Deprem olmuş.
Çıktım. İlk kez çıktım var ya. Ya yakıtı göremedim ama en azından çıktım ya. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Arkadaşlar. Çıktım ama yakıtı alamadım ya. Alamadım ya. Ama şu anda öyle mutlu oldum ki. Arkadaşlar iyi bakın. üç bin sekiz yüz kırk metre. üç bin sekiz yüz kırk metre. Yakıtı alamasak bile bu kadar metre yapmak o kadar kolay değil. Gerçekten arkadaşlar. Öyle öyle çok uğraştım ki. Vallahi arkadaşlar bunu görün, görmenizi istiyorum.